Onun derdi çalışmak değil derken ne demek istedi yani bu kadın?
Aman lafın gelişi işte. Ne takıyorsun kafana?
Öyle deme. Anası bana bu kadar düşmansa Kemal'in de öyle olmadığını nereden bileceğiz?
Sana bir fenalık yapacak olsa niçin gelip çiftlikte çalışmak istesin ki abi? Fenalık yapacak adam her yerde yapar.
Bilmiyorum hemşire. Bilmiyorum. Senin de gözün tutmamıştı değil mi Kemal'i?
Kov gitsin işte. Ne dert ediyorsun ki? Başka şoför mü kalmadı dünyada?
Niçin hemen peşin hükümlü davranıyorsun ki çocuğa?
Elin şoför parçası. Ne zamandan beri çocuğunuz oldu Halide Hanım?
İkiniz de kesin.
Kemal döndü Muzaffer Bey.
Al içeri. Bu ne rezalet Kemal? Hadi ananı anladık. Benden pek haz etmiyor. Peki sen?
Estağfurullah Muzaffer Bey, o nasıl söz?
Bırak şimdi estağfurullahı filan. Onun derdi çalışmak değil diyor anan. Söyle de bilelim. Nedir senin derdin?
Anamın yaptıkları için özür dilerim Muzaffer Bey. Siz onun söylediklerine kulak asmayın. Kendisi biraz... nasıl söylesem? Biraz delidir efendim.
Ne?
Basbayağı bildiğiniz delidir efendim.
Nasıl yani? Raporlu filan mı?
Evet. Rahmetli babamı genç yaşta ince hastalıktan kaybetmiş. O gün bugündür ruh sağlığı pek yerinde değil.
Allah Allah. Bana pek öyle gelmedi ama. Hatta gayet akıllı laflar ediyordu.
Eder efendim. Ama biraz daha konuşmasına izin verseydim, Mustafa'cığım diye size sarılıp ağlamaya başlardı.
Mustafa'cığım mı?
Böyle akıllı akıllı konuşur. Sonra karşısındakini birden rahmetli babam Mustafa zannedip ağlamaya başlar. Götürmediğimiz doktor, okutmadığımız hoca kalmadı. Ama ve lakin kimseden şifa bulamadık. Allah'ın takdiri işte.
Sen git de bu yalanları başkasına anlat.
Anlamadım.
Yok anası deliymiş de bilmem ne. Sen dalga mı geçiyorsun bizimle be?
Estağfurullah.
Anan kocama besbelli düşman. Sen de çiftlikten kovulmamak için yalan üstüne yalan uyduruyorsun.
Hayır, yalan değil.
Yalan söylüyorsun, hem de katmerli yalan.
Siz bana yalancı diyemezsiniz Serap Hanım.
Yalancısın.
Güllü! Çıldırdı mı, ne yapıyorsun yahu?
Kov gitsin şunu Muzaffer. Böyle adi insanların hizmetine ihtiyacımız yok bizim.
Bırak da buna ben karar vereyim.
Ne yani? Bu yalanlara inanıyor musun?
Evet. İnandım. Kemal çiftlikte kalıp şoförlüğünü yapmaya devam edecek. Kararım budur. Ananın bu durumunu bilemezdik elbette. Kusura bakma.
Mühim değil efendim.
Bir derdin olursa çekinmeden gel söyle bana.
Sağ olun Muzaffer Bey.
Ondan sonra da Güllü, kov gitsin bunu Muzaffer dedi. Bunun yalanlarına mı inanacaksın? Hii. İçimden dedim ki, aha bu Güllü soykası yüzünden bir daha ekmeğinden oldu.
Peki Muzaffer Bey ne dedi?
Kovmam dedi. Ben ne dersem bu çiftlikte o olur.
Oh, ağzına sağlık beyim.
Kız sen bunları nereden duydun?
Nereden duyacağım? Kapının arkasından duydum tabii ki.
Sen kapıları mı dinliyorsun? Tuh sana!
Ama sen de be! Sağ alsak okuma kuşu gibi burada oturup düşünecektik bunlar ne konuştu diye.
Nereye Yasin ağa?
Nereye olacak yatma. Bundan sonrası karı dedikodusu.
Aman iyi ki gitti be. Sana çok mühim bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin kız?
Bu Güllü çiftliğe ilk geldiği zaman mutfakta gelip ağlayıp bize bir şey anlattıydı ya.
Ne anlattıydı?
Ya bunun Kemal diye bir sevdiği varmış ya, sen de ne çabuk unutuyorsun ya.
Ee?
İşte diyorum ki o Kemal, bu Kemal olmasın.
Allah cezanı vermesin kız. Mühim şey dediğin şey bu muydu ha?
He, niye ki?
Kızım, koskoca Adana'da en az bin tane Kemal var. Hem Güllü Kemal mapusa girdi dememiş miydi ha? Sen de bunu unuttun herhal.
Mahpustan çıkmış olamaz mı?
Diyelim ki çıktı. Güllü arkasından bu kadar ağladığı herifi neden kovdursun? Hazır çiftlikte elinin altındayken ne demeye yanından uzaklaştırsın ha? Seninki de bir tuhaf yani.
Bu da doğru ya. Allem eder, kallem eder, kalsın der.
Hı.
Muzaffer öbür dünyayı boyladı mı da hop Kemal'in koynuna.
Nereye kız?
Aman içim sıkıldı ya. Çıkıp biraz hava alacağım.
Kimsin?
Güllü, aç çabuk.
Ne var? Ne istiyorsun?
Müsaade et de gireyim. Esat'tan seviyor musun sen beni?
Hala soruyor musun?
Gözümün içine bak da cevap ver. Seviyor musun?
Evet. Seviyorum.
O zaman git buradan. Ancak öyle inanırım beni sevdiğine.
Seni almadan hiçbir yere gitmem.
Yalvarırım git. Kemal.